Merhabalar, Gülbahar'ın Mutfağı'na hoş geldiniz sevgili izleyicilerim, takipçilerim. Bugün sizlere çok pratik, çok kolay olan analı kızlı çorbamızı yapacağız arkadaşlar hep beraber. Şimdi gerekli olan malzemelerimiz, ben geçen içli köfte döktüğümde buzluğuma attım arkadaşlar analı kızlı yapmak için. Ve iç harcımdan artmıştı, değerlendirdim. Onu da küçük küçük döktüm. Ee, ailenize yetecek kadar döküyorsunuz. Ve bir kase haşlanmış nohutumuz, bir kase haşlanmış mercimeğimiz var. Bir yemek kaşığı biber salçamız, bir tatlı kaşığı pul biberimiz, bir çay kaşığı karabiberimiz, bir yemek kaşığı kuru nanemiz ve e, bir su bardağı olmayacak kadar sıvı yağımız var arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapımına geçiyoruz. Evet, ocağımın altını yaktım. Sıvı yağımı ilave ediyorum. İçerisine salçamı, baharatlarımı ilave ediyorum. Karışımlar, karışımlarım harmanlana kadar yağda hafif kızartıyorum. Kuru nanemi de ilave ediyorum. İçerisine beraber kavrulması için analı kızlı çorbamızı yapıyoruz sevgili takipçilerim. Umarım memnun kalırsınız. Siz de yapınca beğenirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi salçam çok güzel baharatlarıyla beraber kendini bıraktı ve mercimeğimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. İzleyicilerim, ben mercimeği iki dakika haşladım suda. Sarı suyunu süzdüm arkadaşlar. Şimdi nohudumu ilave ediyorum. Kış aylarının vazgeçilmez çorbası bu olur arkadaşlar.
İçerisine bir miktar tuz ilave ediyorum. Suyumu ilave ediyorum. Benim yaptığım malzemeler arkadaşlar iki litrelik su kullandım ben. Siz yaptığınıza göre, çokluğuna azlığına göre su miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz izleyicilerim. Bu karışımı iki üç dakika kaynayacak arkadaşlar. Sonra diğer malzemelerimizi eklemeye geçeceğiz. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi beş dakika kadar kaynattım. Şimdi kızları ilave ediyorum suyumun içerisine. Şöyle dağıtıyorum içinde. Gördüğünüz gibi. Birazdan da annelerini ilave edeceğim. Çok çok az bir miktar su daha ilave ediyorum arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bu yemeği yapın. Çok güzel, lezzetli oluyor. Gerçekten harika bir tadı var. Evet, şimdi annelerimi ilave ediyorum içerisine. Analı kızlımız olmuş oluyor. İçli köfte döktüğünüz zaman arkadaşlar, anneli kızlı yapmak için kendinize ona göre şey yapın. Malzemenizi biraz fazla yoğurursanız, diprinizi atarsanız pratik, çok çabuk yapacağınız güzel bir kış yemeği de çorbanızda hazır olmuş olur. Evet takipçilerim, şimdi böyle beş dakika on dakika kadar daha pişiriyoruz. Sonra görüşüyoruz. Evet sevgili takipçilerim, analı kızlı çorbamız pişti. Servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntüye sahip.
Ee, çok kolay yapabileceğiniz, çok pratik, çok lezzetli bir analı kızlı çorbamız arkadaşlar. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, sayfama abone olmayı unutmayalım sevgili takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Gülbahar'ın mutfağından bugünlük bu kadar diyorum. Hoşça kalın.